Herkese merhaba. Pepuk Kahve kanalında ben İsmail Gökcan. Bugün İstanbul'da Kofex İstanbul Fuarı'ndayız. Bakalım bu fuarda bizi neler bekliyor. Ve şimdi de barista dediğimizde Türkiye'de akla gelen en önemli isimlerden biri Nisan Ağca ile beraberiz. Nisan Bey, size herkesin merak ettiği, çok tartışılan bir konuyu öncelikle sormak istiyorum. Siz de kahvede, sizce kahvede dördüncü dalga olacak mı? Olacaksa nasıl olacak? Kısa bir cevap biliyorum, çok uzun bir cevap aslında ama kısa olarak bahsedecek olursak siz ne dersiniz bu konuyla ilgili?
Evet. Bence dördüncü dalga sürdürülebilirlikle alakalı olacak. Sürdürülebilirlik deyince tabii ki sadece sanki bunun tarım boyutu geliyor akla ama evet, tarladan başlayan ama kafelerin de sürdürülebilir hale gelmesi, bu karton bardak olabilir, fincan olabilir, süt olabilir, şeker olabilir, kafelerde kullanılan her ürünle alakalı tarladan bardağa kadar geçen yoldaki bu kahvenin sürecinde sürdürülebilirlik bence dördüncü dalgaya yön verecek.
Nisan Bey, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür
Kahvekulübü.net olarak da sizi takibe devam ediyoruz.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.